Koster Armatörleri ve İşletmecileri Derneği Podcast kanalına hoş geldiniz. Mustafa Çalışkan, Uzak Yol Baş Mühendis. Şirketler, kurum ve kuruluşlar için hayat memat meselesi, kurumsallaşma. Günümüzde salgın hastalıklar, ekonomik kriz ve belirsizliklerle risklerin olağanüstü arttığı ekonomik koşullarda koca koca firmaların iflas ettiğini, kapandığını, çalışanlarını ve müşterilerini perişan ettiğini duyuyoruz. İş başvurusunda mülkümüzü kiraya verirken, mal alırken, müşteriyken, işbirliğine giderken, çalışırken vesaire kurumsal kimlik arıyoruz. Firmalar, kurumlar, kuruluşlar birer canlı organizma gibidirler. Nasıl ki bir canlı doğar, yaşar, ölür, organizasyonlar da öyle. Uzun ömürlü, kalıcı ve sağlıklı olmaları belirli kuralların hayatlarına hakim olmasına bağlıdır. Bu noktada hiç önemini yitirmeyen bir kavram olarak organizasyonların kurumsallaşması karşımıza çıkar. Şimdi kurumsallaşmanın efradına cami, ayarını mani bir tanımıyla başlayalım. Kurumsallaşma, bir kuruluşun belirli kişilerin varlığından ve keyfi davranış kararlarından bağımsız olarak sürdürülebilir yapıda bekasını ve gelişimini devam ettirmesidir. Tarih boyunca nüvesinde akıl ve güven olan kurumsallaşmanın neyine itibar edilir? Hukukuna, adilliğine, düzenine, sistematikliğine, doğruluğuna ve dürüstlüğüne, öngörülebilirliğine, rasyonelliğine, şeffaflığına, netliğine, tutarlılığına, hesap sorulabilirliğine, etik kodlarına, saygınlığına vesaire. Aslında kişi bazında da kavram karşımıza çıkar. Hırsına, heva ve hevesine tabi olmayan yukarıdaki niteliklerle kurumsallaşmış kişilik karakteri, dost olarak hepimizin tercih nedenidir. İnsanların dijital devrimin yaşandığı bu çağda en fazla güvenilir, diğer bir ifadeyle kurumsallaşmış karaktere sahip bir dosta ihtiyaç duydukları da bir vakadır. Ülkemizdeki şirketlerin %95'inin aile şirketi olduğu, sadece %30'u ikinci kuşağa, %12'si üçüncü kuşağa, dördüncü kuşağa geçebilenlerin oranı ise %3'te kaldığı göz önüne alındığında kurumsallaşmanın önemi ortaya çıkıyor. Rasyonel gerçeklikten, hukuk, etik ve bilimsel yöntemlerden uzak, his ve hırsa dayalı, ben merkezli idare ve kararlarla yönetilen kurumların ömrü kısa olur. Ne yazık ki günümüzde ortalama ömür 25 yıl olarak hesaplanmaktadır. Kurumsallaşmış devlette güç, kuvvet ve mensubiyet yerine hukukun üstünlüğü, kurumsallaşmış şirkette ise patron yerine kuralların hakimiyeti vardır. Kurumsallaşma denizcilik gündeminin her daim en önemli konularından biri olmuştur. Genel olarak denizcilik, uluslararası ve stratejik sektör olması hasebiyle ülkemizin bir nevi vitrini, itibarı olduğundan tüm denizcilik şirketleri tarafından kurumsallaşmanın veya kurumsal yapıyı sürdürmenin çok önemli ve öncelikli bir mesele olarak görülmesi gerekir. Her ne kadar kurumsallaşmış şirketlerimiz olsa da sayıları azdır.
Buradan kurumsallaşmanın özellikle denizcilik şirketlerinde isteğe bırakılabilecek bir konu olmadığı sonucu da çıkarılabilir. Ciddi deniz kirliliğine, kaçakçılığa konu olan veya hacizli olarak personelinin kumanyası dahi olmadan içinde mahkum edildiği yabancı bir ülkede tutulan Türk bayraklı geminin ve gemi adamlarının halinin o ülkede medyasında yer alması şüphesiz milli itibarımızı zedeleyen örneklerdendir. Kurumsallaşmanın alameti farikası nelerdir? Firmalara, kurumlara hayat veren kurumsallaşma sonucu. Tüm kuralların ve prensiplerinin en başta patronu, yöneticileri ve tüm çalışanları bağladığı, beşeri sermayenin en büyük ve önemli değer olarak görüldüğü nepotizmden, yani eş, dost, akraba kayırmacılığından uzak durarak, liyakat esasına göre profesyonellerce işlerin yapıldığı, Peter Drucker'ın da belirttiği gibi doğru işlerin doğru süreçlerle yapıldığı, tüm çalışanlarda patrondaki sorumluluk ve sahiplenme duygusunun oluşturulduğu, çalışan aidiyetinin ve sadakatinin azami oranda sağlanmasıyla personel devir daiminin asgariye indirildiği, belge, bilgi, süreç, insan kaynakları, müşteri ilişkileri gibi yönetimiyle entelektüel sermayenin muhafaza edildiği, her türlü anlaşmaların hukuka uygun yazılı yapılarak uygulandığı, faaliyetlerin stratejik plan, bütçe ve takvimlendirilmiş program, zaman ve zemininde belirlenmiş sorumluluklara göre sistemli icra edildiği, belirsizliklerin akılcı bir risk yönetimiyle dengelendiği, yenilik ve gelişmeye yatkın, değişim ve dönüşüme uyumun sağlandığı, etik ve aidiyet ilkelerinden asla ödün verilmediği, kararların istişare, birleşik akıl ve bilimsel esaslara uygun katılımcılıkla alındığı, ürünlerin, hizmetlerin, taahhütlerin arkasında durulduğu, müşteri taleplerine hızlı reaksiyon verildiği, fiyat politikasının sezgilere ya da durumlara göre değil, maliyet ve rekabet şartlarına göre belirlendiği, kurum içinde etkin bir koordinasyon ve raporlama sisteminin tesis edildiği, veraset işlerinin şirketi etkilemeden sorunsuz çözümlendiği, tüm firma faaliyetlerinde gösterişten, israftan ve karmaşıklıktan uzak, yalınlığın ve mütevazılığın benimsendiği, devletle olan işlemler için farklı kaydın tutulmadığı, tüm işlemlerde tek kaydın esas alındığı, niteliklere haiz ve bu temel üzerine sağlam bir yapı inşa edilir. Bu yapının tesisi için gerekirse uzman bir kuruluştan profesyonel yardım da alınabilir. Genel prensiplerin yaşamımızdaki kimi karışıklıkları üzerinden kavramı somutlaştıralım. Müspet manada yıllar önce Sakıp Ağa'yı, yani Sakıp Sabancı'yı, Allah rahmet eylesin, bir fabrikasında işçilerin fabrikamıza hoş geldin pankartıyla karşıladıklarını yazan bir gazete haberini, menfi manada yine yıllar önce çalıştığım kamu kuruluşunda kurumun gelirlerini özet tablolar halinde Excel'de düzenleyen bir personele kurumun nasıl mahkum olduğunu hatırlatıyorum.
Yanında bir kişi çalıştırandan yüzlerce kişi çalışan firmalara kadar maalesef çalışan ve yönetici patron birbirinden dertlidir. Halbuki kurumsal kültürde makbul karakter ve davranışlar için çalışanlarla etik sözleşme yapmadan, mevzuata uygun insani bir performans değerlendirme sistemi kurmadan, çalışanların davranışlarından veyahut iş yapmamalarından, tembelliklerinden yöneticinin, patronun şikayet hakkı yoktur. İstendiğinde pek tabidir ki taraflar yazılı etik sözleşme ve performans yönetimiyle karşılıklı rıza hukukunu tesis edebilirler. İdare, gemi adamı donatının karşılıklı hak ve yükümlülüklerinin yerine getirilmesinde, Gemi Adamları Disiplin Komisyonu'nda olduğu gibi sektöre özel komisyon ve yaptırımlarla etkin rol alabilir. Peki bütün bu söylenenler akla yatkın ve ideal olsa da en büyük engel, zorluk nedir diye sorulduğunda hiç şüphesiz uygulamada en büyük zorluk bir taraftan kurumsallaşma istikametinde dönüşüm isterken bir taraftan ellerinin bağlandığını ya da kısıtlandıkları duygusuna kapılan patron veya yöneticilerle tüm çalışanların yıllara sari edindikleri alışkanlıklardır. Tabiidir ki aşkın kişilikli patron ve yöneticiler eliyle kurumsallaşma hayat bulabilir. Dolayısıyla patron ve kurum yöneticilerinin mevcut durumdan şikayet ve kişileri karalama yerine söz konusu kurumsal yapı ve kültüre dönüşüm için hızlıca kolları sıvayarak eğitim ve uygulama süreçlerini başlatmaları gerekir. Denizcilik özelinde konu ülke çıkarını ve itibarını da ilgilendirdiğinden meslek örgütlerinin de süreçte koordinasyon ve rehberlik göreviyle etkin rol almaları vazgeçilmezdir. Kurumsallaşma, patron için verimlilik, karlılık, kalite, personel ve müşteri sadakati, büyüme, krizlere dayanıklılık. Çalışan için huzur, güven ve mutluluk demektir. Tüm firmalar ve meslek örgütlerini kapsayan topyekün dönüşüm için harekete geçme zamanı. Öyle ya, bir işe başlamak, yarı yarıya bitirmek demektir.